Sırf yani nasıl diyeyim, artık emeğimin %100'ünü vererek yani artık pro moduna geçeceğim. Pro derken şimdi ego falan olmasın. Yani geceyi geçmeye çalışacağım daha doğrusu da. Yani öyle yani, daha diyecek bir şey yok. Şimdi oyuna başlayalım. Az önce gene New Game'e bastım ama oyunu kapatıp açtığımda bu sefer düzeldi, gece 3'e döndü. Hadi bakayım ya artık şimdi. Diyecek bir şey yok. Oyunu ezberledim artık yani. Oyunda tüm şeyleri falan baktım. Ya tüm şeyleri derken oyunun fanı gibi bir şey oldum yani. Abi gördüğünüz gene light'a bastım her zamanki gibi. Lan saniyesinde Chica hareket etti. Artık bu adamı dinlemeyeceğim. Geçen videoda zaten çevirmeye çalıştım. Allah çarptı beni. Öyle bir çevirme yani. Öyle bir çevirme olamaz şimdi. Enerjiyi fazla harcamayacağız aga. Oyundaki şey ya, en pis nokta bu. Tabii bana göre. Lanet ördek ya. Uyuz herif ya. Allah Allah. Tamam, Foxy Reis yerinde. Tamamdır ya. Artık kameraya da pek bakmayacağım zaten. Bakılacak da bir yanı yok. Abi ya. Aha. Birileri yürüdü gene. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben tüm serilere, yani seri bitince, gerçi ilk serimiz de bu. Ben de artist artist konuşurum şimdi. Bu bizim ilk serimiz olduğundan, o yüzden her seri bittiğinde, son bölümü falan olduğunda başarısız bölümler diye bir tane şey yapacağım. Her serinin sonunda başarısız anlar diye. İşte yani oradaki başarısız, şanssız anlarımızı öyle koyacağım. Umarım sizin de hoşunuza gider diye düşünüyorum da.
Adımız herhalde adım oyundaki adımız nöbetçi olarak adımız neydi lan? Bilmem ne Fitzgerald diye bir şeydi. Bak. Abi yok ya. Artık korkmuyorum ya bu oyundan. Ya artık bu lafı duymaktan sıkılmışsınızdır ama. Abi ne yapayım yani? İndirme linkini part 1'de attım. Orada bir deneyin siz de yani. Oyunu ne kadar korkunç deseniz de oyun korkunç şimdi yani. Gerçekleri kabullenin. Bu oyunu da severim hani. Allah Allah. Allah Allah. Neyse ya valla geçtik bu geceyi galiba, geceyi. Neden? Çünkü gayet iyi. Şarjıma fazla harcamadım bu sefer. Foxy Reis'e bakalım. Çıka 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 kun çıka kun. Şimdi Chica nerede ya, şimdi onu söylemekten. Bu oyuna başlayanlar şu Foxy'yi arada bir kontrol etti yani. Kolaçan edin çünkü o herif yorumlarda gördüğüm kadarıyla üzüldüğü falan yok. Onu kolaçan etmemiz gerekiyormuş. Bu arada yorumlarda bana taktik falan yazabilirsiniz şimdi. Ananı bacını tamam. Bu 1B'de. Yaklaştım mı desem uzaklaştım mı desem bilemeyeceğim. Abi çünkü 5. geceyi geçtiğimizde bize bir yıldız verecek. 5. gecedeki 6. geceyi yani geçersek 6. geceyi bu sefer de Custom Night, yani custom demek biraz Kürtçe olur. Nasıl deniyorsa artık. Custom mu? Neyse artık ya, ben onu diyordum eskiden, şimdi diyemiyorum.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Aha, Foxy pezevenk çıkarken yakaladım gene. Çıkamayacaksın oğlum. Ama çıkabilir şimdi. Rizeli çıkar. Kesin Bonnie bak, Bonnie, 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 Bonnie. Bonnie, Bonnie. Yok Bonnie, Bonnie tamam, sıkıntı yok. Bu arada artık bu gece 3, 4 ve 5'lerde bunlara bakınca direkt kapı kilitleniyor. Ne oluyor lan? Kapıyı tekmeliyorlar lan. Lan ne oluyor? Kapı tekmeleme sesi. Ama kapılar da açık değil ki şimdi. Abi yapmayın bunu ya.
Of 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 of. Oğlum şimdi burası anaokulu değilmiş, pizzacıymış. Onu yeni öğrendim. Ben burayı anaokulu falan zannediyordum. Ananı satayım, Foxy koşuyor. Koşmuyorsa şerefsizim bak bak. Bak it herif. Koşucu dedik sana. Ünvan verdik. <laughs> Koşma lan artık. Açma lan kapıyı derseniz açacağız çünkü Foxy kapıyı çaldığı anda yerine geri geçiyor yuvasına. Bak. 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 Oğlum bak. Bak. Abi Bonnie. Bonnie yapma ya. Yapma bunu ya. Of. Abi şimdi ben kişisel olarak söyleyeceğim. Neden ilk serimiz korku oyunu? Ben ölecek bir çocuk olmama rağmen. Neden ilk serimiz böyle bir şey acaba? Bunu bir kendime sormam lazım da. Ne oluyor lan? Evladım. Şu an bu oyunun tarihinde kapıyı en çok kullanan benimdir. Artık yani. Freddy yerine ayrılmasın da ben bu iki pezevengi şey yaparım yani. Şarjımız 31, çok güzel. Gözüm de zaten hep 31 iken oraya gider. Bonnie, Bonnie. Tamam tamam abi, tamam tamam. Ah, sıfatına soktum. Bu nasıl tüylerim diken diken oldu. Hala orada. Şurada gölge varsa Bonnie orada demektir. Kapıyı açmayın sakın. Kilitlenebilir. Abi ya, bu oyun kadar şey yoktur abi. Az önce nasıl korktuysam Kurban Bayramı'nda kesilen dana gibi. <laughs> Şimdi Freddy de mi gitti lan? Ananı yurdunu satarım bak. Ne oluyor lan? Tamam, Bonnie gitmiş. Tamamdır. Sanırım geceyi kazandık ama. Sanırım. Part 10'a kadar falan uzar lan bu. Sanırım ben bu oyunu bitiremeyeceğim. Sanırım. Ama biterse ne mutlu bana. Hemen şuradan telefondan kronometreyi açacağım. Beyler. Her saat 1 dakika 25 saniye. Önceki videolarda söyledim mi bilemiyorum. Şimdi ona bakamayacağım. Hemen telefonda kronometreyi aç lan. Aa, birileri yürüyor. Chica-kun. Tamam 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 tamam. Panik yok, panik yok. No panik, no panik. Ne oluyor lan? Gittin mi? Abla tamam. Kronometre başlat. Ananı bacını yurdunu.
Anneni yurdunu babaanneni ya. Böyle neden yapıyorum ben ya? Uf, tamam, Foxy'yi kontrol ettik, tamam. Daha da korkacağını zannetmiyorum. Kapa şunu. Abi bu oyun insanı çok zor durumda bırakıyor. Size kolay gelebilir. Bana böyle geliyor. Ananı bacını yurdunu ya. Freddy niye gülmüyor lan? O yerinden ayrılınca gülüyordu. Ağzını tam. Gördüğünüz gibi saat 6'yı geçerken bile korkuyorum. Bu kadar ödlek bir çocuğum. Aslında benim bir arkadaşım var. Bu oyunu ilk gördüğümde, daha videosunu çekmiyorken oynayıp onu oynatırım yani ben normalde, ama ilk gece, ya ilk gece değil, ilk defa bir gece geçmedim aslında. Çok saçma saçma konuşuyorum şu an. Neyse, koy göte. Gece 5 son gece. Lan yok, pardon. Bir an sayma şeyleri Allah dedi. Night 4, gece 4, tamam. Şimdi bu adamı dinleyeceğim bu sefer. Çünkü bu adam beni daha az korkutmama teşvik ediyor.
Hello, hello. Hey, hey, wow, day 4.
Korkmamı.
I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Ne oluyor lan?
It's been a bad night here for me.
Benim kapımı çalıyorlar lan. Oğlum bak, son gecelerde kapımı çalıyorsunuz lan hep.
I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime you can check inside those suits in the back room.
Adam üzgün gibi konuşuyor lan. Sanki karısına ayrılmış gibi.
I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know.
Aha Freddy lan. Freddy'nin müziği değil mi o?
Oh no.
Ne oluyor lan? Ananı bacını. Adam öldü lan. Adam öldü. Telefondaki adam öldü. Ben şu kapıyı kapayacağım. Foxy koştu kesin. Tamam bak, yine yakaladım ibneyi. Abi ya. Adam öldü lan. Oğlum ben korktum. Abi adam öldü lan. Üzüldüm lan adama. Vallahi üzüldüm ya. Yakınım ölse böyle üzülmem. Şaka lan, o kadar da değil tabi de. Bak kesin Foxy koşuyor. Abi bak Foxy. Freddy buraya bakıyor lan. Bu arada yani bu oyunun gizli şey ya, gizli değil. Şöyle diyeceğim size. 20 korkunç ekran, bu oyundaki 10 korkunç ekran diye bir şey var. Bayağı gizemli bu oyun yani. Az araştırın yani. Tırsarsınız ama cidden yani bu oyun psikopat yani. Nasıl diyeyim?
Ne anlatacağımı unuttum şimdi. İkinci oyununda daha çok animatronik var. Ananı. İkinci oyunda daha çok animatronik var. Üçüncü oyunda müzik kutusu arıyoruz. Öyle bir şey. İkinci oyunu da çeker miyim bilemeyeceğim. Şimdi Foxy koştu. Koşmadıysa bak. Şerefsizim bak. Aa, şerefsizim. Neyse. Night 4 hiç geçemediğim şey. Bu uygulama telefonunda da olduğu için telefonunda da oynarken. Orada da gece 4. Şu kapıyı kapayacağım Foxy koşana kadar. Foxy korsanmış anladığım kadarıyla. Foxy the Pirate Fox diye geçiyor. Oğlum ne yürüyor? Aha. It's me olacak galiba. Uy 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 uy. Arkadan sesler geliyordu. Anneni sesli yürüme, sesli yürüme, sesli yürüme, sesli yürüme. Allahu Akbar. Bonnie, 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 Bonnie the Bunny. Bonnie the Bunny. Şu kapıyı kapamak zorundayım. Bu Foxy'miz çok koşuyor yani. Öyle böyle değil. Habersizken. Birden odaya dalırsa yani diğerleri direkt ekrana kaplıyor falan ama Foxy de az korkunç değil yani. Onu belirtmeye çalıştım az önce. Lan ne yürüdünüz ya? Oğlum bak yürümeyin ya. Hadi bak. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Ha, It's me çıkmış. Oğlum bak yapmayın bunu ya. Cidden yapmayın ya. Tam bu geceyi geçemeyeceğim anladığım kadarıyla. Artık yeter lan. 3 maskot 3'e 1 yapıyorsunuz tabi. Hatta 4'e 1 Foxy'yi de sayarsak. Hangisini şey yapacağım lan ben? 4'üne birden nasıl şey yapacağım? Foxy koştu bu sefer yo. Oğlum bak. Bak çok şey yapıyorum ben bu Foxy ile ilgili. Yorumlarda derler lan bırak şu adamı falan. Foxy falan. Uğraşma şu adamla. Bak birileri yürüdü gene ama. Pirate Cove korsan köşesi. İkinci oyun baya yani üçüncü oyunu çıkacak, çıktı neredeyse de. Çıkadı çıkın nerede?
Abi yok böyle bir şey. Şarjımızı hemen harcadım, şaka gibi. Abi şimdi nasıl diyeyim, oyundaki her şeyi anlattım ben anasını satayım. Teorilerden mi bahsetsem? Şimdi ilk olarak şunu söyleyeceğim. Dediğim gibi bu oyunda yıl bilinmiyor falan demiştim. İkinci oyunda 1987'de olduğu bilette yazıyordu. Bilet diyorum. Maaş çekimizde yazıyordu. Burada ya şu televizyona, şu teknolojiye, televizyon mu bu artık? Ne diyorsanız neyse artık. Şu radyolara falan bakarsak yıl ananı bacını bak. Foxy Reis koştu, tam sıkıntı yok. Tekmeleme kapıyı lan. Devletin malına tekmeleme. Freddy'miz gülüyor. Oo, Freddy Fazbear The Heme. The Heme ne lan? Ne deniyor sonra? Freddy'nin müziği. Abi ben bu kapıyı daha niye açık tutuyorsam? Tutuyorsam. Abi. Freddy ne oldu lan? Oha! It's me yazıyor. Ananın eşeği şeyi. Tamam, öldük artık yani. Videoyu kapatın şimdi burada. Öleceğiz çünkü. Dırın dırın dırın. Freddy neredesin? Freddy suratını göster oğlum ya. Oğlum bak. Oğlum. Ha tamam. Freddy. Diyecek bir şey yok ya. O değil de ben şu mantığı anlamadım. Elektrik bitince niye kapılar yukarı çıkıyor yani? Mantık nerede lan? Ananı bacını. Ananı bacını. Tamam. Tamam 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 tamam. Anasını satarım ya. Böyle de olmaz artık ya. Yeter. Bu oyunu geçebilen varsa artık. Helal olsun, başka bir şey değil ya. Bu maskeler de nere? Maske odası mı bura? Nere ya? Of. RubinQuik olarak Five Nights at Freddy's serisinin 4. partına geçmekte bulunmaktayız. Gece 4'ü de geçtim artık. Bir dahaki bölüme gece 5 inşallah. Ne diyeyim artık yani ya. Bu oyunu yapabiliyorsanız siz yapın. Dediğim gibi part 1'de oyunu indirme linki vardır. Oradan indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Slow down, grab the wall, wiggle like you're tryna make your ass fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal.